Merhabalar. Lan. Kanka.
Ne?
Kanka ne oluyor lan?
Kanka dans ediyorum.
Kanka. Ana uçtum az önce. Bu oyunun adı neydi?
Bloxin Islands.
Evet. Tamam, güzel. Öğrenmiş olduk. Hiç girmemiştim bu oyuna. Ama kanka bu oyunda ne yapacağız?
Hiçbir şeye takılmak için.
Kanka al burger ye. Hay.
Hayır hayır. Kanka.
Al kanka al ye.
Şimdi haberin yokmuş gibi gel gel. Haberin yokmuş gibi.
Kanka.
Dans edelim.
Oo tamam. Haberim yok şu an. Ne yapayım?
Bekle sen burada takıp bir şeyler yapıyormuş gibi yap.
Evet, bir şeyler yapıyormuş gibi yapıyorum şu an. Bu ne? Aha lan bu ana.
Sen de hi. Sen de hi yaz.
Kanka ben zaten kayıda başlamıştım.
Kanka hi yaz.
Kanka şu an kayıttaydım zaten.
Ama dolmadı. Şarjım da 8, 11.
Tamam. Oy ne oldu bismillah kanka ya.
Sen de okey yaz.
Yes. Kanka do you wanna be my friend yazman gerekiyordu.
Güzel şuna giderken bir de çay götür. Çay, kahve mi? Hepsini istiyorum.
Evet. Let's dance.
Kanka şimdi Avrupa o dansı aç tekrar. Üstündeki bir altındaki.
I'm so lucky lucky. I'm so lucky lucky. I'm so lonely lonely. Kanka bu da katılıyor.
Tamam bitti.
Tamam bitti tamam. En üsttekini yapalım. Aa, en üsttekini yapamıyorum. I'll dance. Kanka bak şu an Wednesday. Oha ne oluyor lan?
Kanka gel bak şimdi.
Kanka bana bir şey oluyor kanka.
Ne? Kanka gel.
Baksana. Kanka kanka kanka. Bak baksana bana bir.
Biliyorum. Gel.
Geliyorum. Kafamı döndüre döndüre geliyorum böyle.
Nereye gidiyoruz ya biz? Ben o sırada hamburger yemek istiyorum biraz.
Ben de soda içtim.
Ay, oyun dondu. Bekle lütfen. Evet. Ay, nereye gidiyorsun? Oh my god.
Kanka.
Teşekkürler. Ay.
Kanka dur. Niye intihar ettin?
Oha. Kanka buna bir şey oluyor kanka. Bu çarpıldı şu an.
Kanka geliyorum.
Kanka bu çarpıldı baksana.
Geldim.
Kanka T-pose oldu. Spin. Aa. Aa.
Kanka bak şimdi.
Kanka. Neredesin?
Gel buraya.
Kanka o ne dansı, Monster mı?
Ay kanka.
Aa.
Get down yazıyor.
Get down aynen. Şu an ölüyoruz. Aa, aa,
Kanka ya dur bir dur.
Kanka bu şey değil mi ya?
Şimdi dansları gözümde tabii.
Kanka. Kanka bu şey değil mi ya? GTA'da bir yere takılmışımdır.
Kanka sana hiçbir şey yapmıyorum. Haberin olsun.
Kanka. Uçmasaydık ya.
Ne?
Bir de bu hız şey.
Kanka dur. Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, dur bir.
Dur. Durdum. Kanka gerçekten zıplatıyor mu? Oha. Şu an olan şeye baksana. Oha!
Kanka ben sana zıplatma şeyinin yerini göstereyim mi?
Neredesin ki sen şu an?
Dur bekle.
Oo, drill kanka. Üf, Baba Piro, Baba Piro neredesin? Şu an uçuyorum.
Al şu şeyi ya. Hı.
Al şu şeyi ya. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Çıkacağım işte. Oo, ne kadar mantıklı.
Buradan mı? Kanki.
Şu an
Buradayım, buradayım.
neredesin?
Buradayım.
Kanka.
Hadi. Ya kanka nereye gittin?
Geldim, geldim. Geldim.
Ne?
Oha, bu ne?
Gel kanka.
Buna binmek istiyorum ben.
Bilemiyorum, gel artık ya.
Sen annem ol.
Kanka.
Mama.
Bak şimdi orada bir çıkıntı var ya, oraya attı, gel.
Oo kanka.
Burası.
Kanka hacker çıktı ya. Hacker çıktı. Gel zıplayalım. Wow.
Gel şimdi kanka.
Oo, ne yapayım? Geliyorum.
Dur bekle, sakın oradan inme, sakın oradan inme, gel.
Aa, kanka indim ama.
Gel sana kahve içireyim.
Kahve içir bana. Kahve istiyor canım. Çay da var mı?
Çay yok.
Aga be. Oh my çay. Ay pardon, kahveymiş.
Türklerimize gidelim. He. Gel. Gel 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 gel, koş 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 koş.
Koşuyorum. Aha bu ne?
Koşamayayım. Gel partiye gidelim.
Kanka kıyafet.
Gel buradan.
Kanka gel. Ben bunu istiyorum. Ay.
Niye geleyim?
Ya alamadım ya. Bunlar takılıyor sanmıştım. Neredesin? Oo parti. Hadi dans edelim burada.
Ya çok güzel bu. Bu çok güzel.
Dans edelim. Kanka o saçtan ben de istiyordum.
Benim saçımdan mı?
Hayır. O şeyden kahverengi saç. Eskiden.
Hayır. Kanka gel hadi. Bu dansı yap. Kanka.
I'm so lucky lucky. I'm so lonely lonely.
Neyse top alacağım ben. Top.
Bana da. Ben de istiyorum.
Ya bunun içinde bir şey varsa?
Yeah. Yeah. Al. Al sana. Ay.
Gel kanka havuza girelim. Havuz.
Havuz nerede?
Hı?
Ya burası sahil.
Bak burada.
Kanka orası havuz değil, deniz kanka.
Kanka gir.
Girdim. Allah. Düş.
Kanka.
<laughs> Flash topunu
Ne yaptın? Flash TV'de oyna kanka.
Flash TV'de mi oynayayım?
Bir dakika oldu.
Olur. Ver. Flash TV'de ne alaka kanka?
Kanka hit dizileri hadi.
Kanka bekle.
Şimdi havuza düştüm, sen de beni kurtarıyorsun hadi.
Kanka gece gece ay ay düştüm. Aa! Gece gece sahile gitmeyeni de ne bileyim ya.
Şimdi boğuluyorum. Hadi gel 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 gel.
Ay yine düştüm ya.
Ay suya düştüm, boğuluyorum.
Ay inanamıyorum. Tamam bir saniye bekle.
Ay suya düştüm, boğuluyorum. Acaba beni kim kurtaracak?
Geliyorum Hint dizisindeki karım.
<laughs>
Bekle. Bekleme. Seni kurtaracağım.
Buradayım.
Lan.
Burada.
Deniz nerede lan?
Burada kanka. Hint dizisini bozma lütfen.
Ha pardon.
Burada.
Gel aşkım. Seni kurtarayım gel. Kurtardım. Kurtardım. Oha ne oluyor ya?
Ne?
Yat aşkım yat. Al top. Oha ne oluyor? Kanka tövbe. Gel yat buraya yat.
Neyse yeniden girelim.
Aa. Buranın şarkısını değiştirebiliyor muyuz?
Yani.
Ben şarkı gelmiyor.
Çünkü başka şarkı yok. Ben kanka başka yerlere gezdireyim sana.
Hayır. Ben bunu çok sevdim. Yeah bak.
Ben gidiyorum o zaman. Çöp kutusuna gireceğim.
Hayır.
Çöp kutusuna düşmüşüm, sen yine kurtarıyormuşsun.
Kanka ben böyle giriyorum tamam mı sana? Böyle geliyorum yüze yüze. Aa çöp.
Kanka bak şimdi Enter'a tıklayacağım. Enter'a tıkla. Ben burada boğuluyormuşum.
Tıkladım.
Gulu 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 gulu. Çöp kutusunda boğuluyorum.
Gulu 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 gulu. Oh my god. Aa bu şey değil mi lan?
Neyse ben yine boğulmaya gidiyorum. Sen yine beni kurtarırsın belki.
Vincent Van Gogh'un şey değil mi bu?
Kanka ben yine havuza gidiyormuşum bir gün. Tamam mı?
Tamam.
Sen orada dans ediyorsun, tamam mı?
Havuz bekle kanka. Kahve içiyorum ben dönerek.
Tamam. Boğuluyorum dediğinde koşarak geleceğim. Otur kahve iç sen de.
Tamam bir saniye. Ben burada kahve içiyorum. Hatta burada dans ediyormuşum.
Ay!
Ay no. Ne oluyor?
Ay! Boğuluyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gulu gulu gulu. Gulu gulu.
Sevgilim balığa dönüştü.
Gulu.
Neyse yüzsün bu. Ay gulu. Balık oldun.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Sen balık değil miydin lan? Gulu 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 gulu. Aa gitme. Gel buraya. Çık. Otur oraya otur. Otur.
Evet.
Ben oturacaktım ya. Neyse ben de buraya oturayım.
Yani
Kanka benim bacaklarım nereye gitti ya?
Kanka yaz şöyle.
Yattım. Ne yapıyorsun? Oğlum tövbe. Gel sevgilim. Yatayım ben de.
Kanka bana git.
Kalk ben de yatayım biraz ya. Aa. Heh, yattım.
Kanka bacaklarım gitti. Neyse ben havuza atlayacağım. Ben balığa dönüşmüşüm.
Kanka. Kanka boğuluyorum. Boğuluyorum.
Oh my god, çık. Düşeceğim, dur. Gel. Gel seni kolundan tutup.
Boğuluyorum.
Hayır, senin kolundan tutup çıkarıyorum.
Uçmaya başladım. Oh my god. Enerjiye bak benim.
Kanka.
Boğulmadan gelen enerji bak.
Aa.
Uçuyorum.
Kız uçuyor.
Kanka.
Tabii tabii. Ne?
Kanka şimdi nasıldı o ya?
Nereye gitti?
Kanka. Kanka enerjim ile uçmaya başladım şu an.
Kanka neredesin? Kanka.
Dönerek uçmaya başladım.
Ben burada aç kızmışım.
Bak takla takla atıyorum şu an.
Oturuyormuş.
Ay geberdim. Ay. Geberdim şu an. Yuvarlanıyorum.
Kanka sahile tekrar gelsene.
Geliyorum şu an, yuvarlana yuvarlana geliyorum.
Tamam.
Uçtum az önce. Kanka şu an yuvarlanıyorum, baya güzel. Kafamı kıra kıra. Neyse kanka şimdi burada videoyu bitireyim. Gel gel vedalaşalım.
Kanka gel.
Kanka dur gel.
Kanka gelir misin sahile?
Yanıma gel yanıma. Gel şimdi vedalaş kardeşim.
Ne?
Ne demek istiyorsun, son sözlerin ne?
Gel sarıl.
İnte muş kife yarin rahmi arabaynin inte Aga be, aga be, muş kife inte muş kife yarin rahmi arabaynin inte.
Kanka şunu yapmak istiyorum. Kanka dur. Kanka dur. Ben sana Hadi özgürüz artık, gel. Video bitti mi?